Pantheon, eğilmez mızrak, Atreus, Targon Dağı'nda doğdu. Adını savaş takım yıldızı Pantheon'dan alıyordu. Güçsüz bir çocuktu ama asla pes etmedi. Her darbede tekrar ayağa kalktı. En yakın dostu Pilas ile barbarların saldırısına uğradılar. Bu onları Targon'un zirvesine tırmanmaya zorladı. Pilas zirvede öldü, Atreus ise ilahi bir surete dönüştü. Artık Pantheon olmuştu ama bu güç ona ait değildi. Darkin Aatrox ile yaptığı destansı bir savaşta ilahi Pantheon öldü. Ancak zayıf görülen Atreus hayatta kaldı. Fanilerin iradesiyle suretin bile karşı koyamadığı ölüme meydan okudu. Bu olay Atreus'u değiştirdi. İlahlara ve onları kullananlara karşı bir savaşçı oldu. Artık Pantheon yalnızca fanilerin iradesini temsil ediyor. Her mızrak darbesi ölümlülerin sonsuz direncini yansıtıyor. Savaş artık insanlığın içinde yeniden hayat buluyor.